Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber takipçimle Wildcraft oynuyoruz. Daha doğrusu Wildcraft oynayıp video çekiyoruz. Bu arada arkadaşlar, bu arada ben 237 aboneye doğru düşmüşüm. 239'um en son. 238'e geldim. Sonra 237 abone oldum. Lütfen abone olun arkadaşlar. Lütfen 240 abone yapın beni. Bakın bana abone olan her kişiye, YouTuber olsa da olmasa da abone oluyorum. Dur şöyle başladı video diyeyim şöyle arkadaşıma. Daha doğrusu takipçime. Başladı kanka video <laughs> dedim. Arkadaşlar bu arada ben en son uzman olmuştum. O yüzden şuradaki şeylerim yeşil ve kahverengi oldu. Şöyle yapalım. Şimdi şuraya alalım. Aa, bunda da aynı mislik varmış lan. <laughs> Tamamdır. Anam. Bu niye saldırmıyor? Bu bana saldırmadı. Arkadaşlar bu videoda amacım bu arada söylemeyi unuttum. Takipçimle level kasmak bu arada. Ya yuh ya yuh yuh. Benim canım fazla olduğu için öldürebilirim. Öldürmeyin lan çocuğu. Geber ulan. Bunun da yarasası var lan. Arkadaşlar ben yemeyeceğim ya. Zaten <laughs> birazdan boss'u öldüreceğim ya. Ulan ne yazıyorum ya ben?
Kesek MK yazdım yanlışlıkla sonra. <laughs> Arkadaşlar sizden ricam, bu arada bir ricam olacak sizden. Lütfen beni 240 abone yapın. Arkadaşlar bakın lütfen. Ne? Bir dakika, ne yazdı lan? Gücüm yetmiyor. Birlikte öldürür yazdım. Ne diyordum? Arkadaşlar lütfen beni 240 abone yapın. Bakın bana abone olan her kişiye, YouTuber olsa da olmasa da bunu her videomda söylüyorum zaten. Abone oluyorum. Lütfen arkadaşlar beni geri 240 abone yapın. Ben 237'ye düştüm 239'dan. Lütfen arkadaşlar bana abone olun. Lütfen. Arkadaşlar bu arada Far Cry Primal videosu attım. Onu kanalımda duruyor. Bu videonun altında olacak bu arada o video. Normal mi ki hayvan kesek ne olur yazı. İyi bari. Yazdım. Ne diyordum? Benim Far Cry Primal videomu arkadaşlar izleyebilirsiniz. Kanalımda hemen duruyor. Arkadaşlar lütfen 240 abone yapın. Bakın o kadar güzel videolar atıyorum yani. Lütfen. 240 abone yapın. Bu arada Far Cry Primal videosunu da izleyebilirsiniz. Ya bunları nereden buldum lan? Bunlar burada olmazdı ki. Bunlar şeyde olmaz mıydı? Bölgenin en uç kısmında olmaz mıydı? Çok pis canım gitti bu arada. Şimdi öldürelim.
Ay, uykum var. Gece uyku tutmadı arkadaşlar, çok zor uyudum. O yüzden çok az bir şey uykum var. Her şeyi de buluyor bu. Nerede var lan yılan? Ha, buradayım. Ya bunları öldürmek benim için bir çerez ya. Bu yesin bu. <sighs> Ne diyordu lan o? Lan bunları nereden buldun? Oha, pirana gibiler tıpkı. Pirana gibi saldırıyorlar. Adam ölecek ya, ben de öleceğim. Niye zor hayvanları buluyorsunuz lan? Hayırlı olsun kanka dedim. Çünkü 70 oldu ya. Aha. Bir dakika. Oo, ya 32 deneyim ne ya? Bu nedir? Bu nedir? O ne lan?
Nasıl öldürürsün lan sen benim arkadaşımı? Aa, ben de öldüm. Ben de öldüm. Arkadaşlar bu arada birazdan görev yapma videosu da atacağım. Herhalde oyundaki dosttan bahsediyor ya. Neden bahsediyor bu? Oyunda alır mısın demek istedi herhalde. Kanka gerek yok dedim. Oyundan neden çıktı? Neyse boş verin. Ne oldu lan direkt? <laughs> Bir tane sandık açtım ve görev tamamlandı. Oha.
Videoyu bitirsem mi acaba ya? Ne bileyim, oyundan gitti ya. Oh, şu 35 deneyim kazandım. Bekleyin ya, hazır 135 seviye yakınken bir 135 seviye olayım ya. Öyle kapatayım videoyu. Acaba bana sinirlenip de mi çıktı, internetim gitti anlamadım. Arkadaşlar ben orada neden gerek yok dedim biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar hani oyunda istek atmak diye bir şey var ya. İstek atınca ondan sonra arkadaş oluyorsun. Ama arkadaşlar ben bunun nasıl olduğunu bilmiyorum. O yüzden hem ayrıca arkadaşlar yani bir dakika ya, yanlış bir şey tıkladım ya, dur bakayım. Ne diyordum ya? Ha şey, hemen arkadaşlar ben ona neden gerek yok dedim biliyor musunuz? Hani beni arkadaş olarak alır mısın? Yani isteğimi kabul eder misin demek istedi herhalde orada. Ben de gerek yok dedim. Çünkü arkadaşlar gerek yoktu yani. Neden biliyor musunuz? Çünkü zaten o benim takipçim yani. Yorum yazsa da yani benim kanalımdan Yusuf şu saatte şu oyuna gel dese ben zaten geliyorum yani. O yüzden istek atmaya gerek yok ki. O yüzden yani beni yani boş verin ya, neyse. Anlattım zaten. Ne dediğimi anlamışsınızdır. Gerek yok çünkü arkadaşlar o benim nasıl olsa takipçim yani, yorumuma yazar Yusuf aktif olamıyorsun dese ben hemen aktif oluyorum zaten, o da geliyor. Yani isteğe gerek yok yani. O yüzden yani sinirleri çıktıysa söyledim yani. Çünkü gerek yok yani. Çünkü o benim takipçim yani. Aha rütbe. Ay yok lan rütbe diyorum ya, tecrübe diyor. Ben de onu rütbe anladım. Arkadaşlar bu arada canım azaldı, o yüzden böyle yapıyorum.
İşte bu kadar be. Artık 600 koşma hızım var. Çok güçlü. 600 koşma hızı. 600. Çok güçlü oldum be. Güçlendiremiyorum kendimi. Neyse, videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer Wildcraft videolarında görüşmek üzere ve bay bay.